Birlikte kahve içmeye gidiyoruz. İtiraz kabul etmiyor. Siz de benimle geliyorsunuz. Çünkü çok güzel manzaralı bir yere gidiyoruz. Sizin de görmenizi istiyorum. L'Oreal'in serum kapatıcısını yeni aldım. Göz altlarınız benim gibi kuruysa bence çok seveceksiniz. İnce yapılı orta kapatıcılıkta şahane ve kuru kuru durmuyor. Günlük kullanım için bayağı güzel. Biraz kontür yapalım. Fark ettiyseniz saçlarım bir tık uzadı ve şu anki halini seviyorum. Göz altlarıma pudralıyorum. Saçlarım çok önüme geldi. Kaşlarımı doldurmayacağım. Şöyle yukarı doğru sabitliyorum. Bu allığın ışıltısına ve rengine bayılıyorum. Gideceğim yer göl kenarında, yeşilliğin içinde bir yer olduğu için fazla abartmamaya çalışıyorum. Bunun benim için ne kadar zor olduğunu bilirsiniz. Biraz mat bir far alıyorum. Göz pınarlarıma dokunduruyorum. Ay çok güzel oldu. Komple beyazlı bir göz makyajı gelsin mi? Ne dersiniz? Bence çok güzel olacak. Maskaramızı uyguluyoruz. Birazcık aydınlatıcı sürelim. Parlamayı çok seviyorum. Dudağımı çerçeveledim ve ruj. Bu sefer kesinlikle sade bir makyaj oldu. O zaman hadi çıkalım. Ve geldik. Burada manzaranın tadını çıkarıyorum ve güneşin tadını çıkarıyorum. Çok güzel ve huzurlu bir yer. Aynı zamanda bir sürü hayvan var. Geyiklere baktık. Biraz oturduk. Sonra kahvemizi içmeye geçtik. Sonra rüzgar beni biraz salladı. Çocukluğuma döndüm. Biraz daha manzaranın tadını çıkarıp hayvanları sevip günü tamamladık.